Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere menekşelerimle birlikte geldim. Bugünkü videomuzda menekşelerde oluşan mite hastalığına karşı ne yapabiliriz? Bununla ilgili kısa olarak bilgiler vermeye çalışacağım. Ama önce sizlere menekşelerimin son hallerini paylaşmak istiyorum. Bu şekilde tüm menekşelerim hepsi çok güzel, sağlıklı gelişim gösteriyorlar. Her tarafından da pıtır pıtır tomurcukları gelmeye başladı. İlik çiçeğini açan menekşelerim var. Bakın bu ilik çiçeğini açacak. Yaprak diplerinden küçük küçük tomurcuklanmaları var. Bir taraftan çiçek açıyorlar. Diğer taraftan çiçeklerini solduruyorlar. Çok güzel, sağlıklı gelişim gösteriyorlar menekşelerimde. Hele bu menekşemin çiçek rengine bayılıyorum. Çok sevdiğim bir renk. İlik çiçeğini açtı arkadaşlar. Sizlere göstermek için bu şekilde üzerinde tuttum. İlk çiçeğini açan menekşeleri ben sadece iki üç gün üzerinde tutuyorum, buduyorum. Yaprağını geliştirmesi için, yaprak güzelleşmesi için, büyümesi için menekşelerimizin ilk çiçeğini budamamız gerekiyor. Bu menekşem bakın ikinci çiçeğini açacak. Tomurcukta dolu dolu tomurcukları çıkardı. İkinci kere daha çok tomurcuklanmaları oldu. Bu menekşem büyük boy anaç, çok güzel, sağlıklı. Yani fide olarak almıştım. Artık anaç oldu bu şekilde. Gözüm de yolda kaldı. Bakın çok güzel bir tomurcuk geliyor. Dolu dolu çok güzel bir tomurcuklanmaları var. Bekliyorum nasıl açacağını. Çok güzel bir rengi var. Katmerli büyük boy açıyor. İkinci çiçeği biraz farklı oldu. Bu menekşem de özel tür. Beyaz pembeli bir karışık tür arkadaşlar. Katmerli büyük boy açıyor. Bu menekşelerimi ben sizlerle paylaşmıştım. Toprak değişimini yaptığımda yapraklarını salmıştı arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarını salan menekşelerinize fazla su vermeyin. Bakın bekleyin. Sadece toprağını nemli tutun. Bakın görmüş olduğunuz gibi tomurcukları bile gelmeye başladı. Yakın bir zamanda çiçek açacak inşallah. Sadece toprağını nemli tutmaya çalışın arkadaşlar. Menekşe alışması için, toprağa köklerini salması için en azı yirmi gün, bir ay sürmesi gerekiyor. Toparlayacaktır. Toprağın köklerini oynatmayın, ellemeyin. Bu menekşem her tarafına yine tomurcuklanmaya başladı. Çok güzel de bir formu var arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel büyük boy. Yaprak rengi daha güzel. Çiçeğinden yaprak rengi daha güzel. Çok güzel bir formdadılar.
Bugün de ben menekşelerimizde oluşan sık sık rastladığımız mita hastalığından bahsetmek istiyorum. Maalesef birçok hanımlarımız bu hastalıklarla uğraşıp duruyorlar. Menekşelerini nasıl koruyabilirler? Menekşelerinde bir menekşeye düşmüşse tüm menekşelere sarıp gidiyor arkadaşlar bu hastalık. O yüzden menekşelerinizi sadece ve sadece ilaçla koruyabilirsiniz. Bazı hanımlarımız da menekşelerine koruma amacıyla Arap sabunu sıkıyorlar. Maalesef Arap sabunu menekşelerin yapraklarını mahvediyor arkadaşlar. Menekşelerin yapraklarını Arap sabunu sıkılmaz. Diğer doğal olarak yaptığımız besinler var ya, yapraklarına püskürttüğümüz, böceklerden arındırdığımız o ilaçlar da bir fayda etmiyor menekşelere. Sadece menekşelerimizi ilaçla koruyabiliyoruz. Ben bir videoda paylaşmıştım sizlere. İlaçlama yapmıştım menekşelerime. Menekşelerime ben ayda bir kere ilaçlama yapıyorum. Mita hastalığından, kırmızı örümcek hastalığından, un bitinden bu şekilde koruyorum. Gördüğünüz gibi benim menekşelerim çok sağlıklı, çok da güzel gelişim gösteriyorlar. Anaç olmadılar arkadaşlar. Ben de sizlerle paylaşarak fide olarak aldığım menekşelerdi hepsi. Her videomda da paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi menekşelerim günü günden ne kadar büyüyorlar, güzelleşiyorlar, yaprakları sağlıklı. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Ben bu menekşemi de sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu menekşemin ben köklerini elledim. Toprağında mantar gördüm. Yani mantar hastalığı değil de bildiğimiz mantar çıkmıştı toprağından, bardağın içinden. Ben topraktan arındırdım, mantardan kurtardım. Diğer toprağa diktim, yeni toprağını değiştirdim. Görmüş olduğunuz gibi orta kısımda yaprakları sert, ölmedi ama diğer yapraklarını saldı. Bu şekilde yapraklarını salan menekşelere çok su vermiyoruz arkadaşlar. Sadece e, toprağını nemli tutmaya çalışıyoruz. Bu şekilde menekşeler bir aya yirmi güne kadar kendilerini salıyorlar, yeniden toparlıyorlar, güzel gelişim gösteriyorlar. Sadece suyuna dikkat edin, toprağını nemli tutmaya çalışın. Başka bir şey yapmayın. Aydınlık bir yerde tutmaya çalışın. Bakın bu iki tane menekşelerim de aynı şekilde aynı durumdaydılar. Ne kadar güzel geliştiklerini de görebiliyorsunuz. Menekşelerimizin en çok besinli sularla suladığımızda ben bu aralar sık sık besin vermiyorum menekşelerime. Ben sadece ayda bir kere besinler veriyorum. Doğal olarak yaptığım besinler veriyorum. Toprak kaliteli olduğunda, bol vitaminli bir toprak olduğunda besin sık sık vermemize gerek yok arkadaşlar. Ben toprağın Klasman markalı bir toprak kullanıyorum. Çok güzel kaliteli bir topraktı. Çiçekçilerden aldığım topraklar hiç güzel geliştirmedi menekşelerimi. Ben Klasman markalı bir toprak kullandım. Bu şekilde çok güzel sağlıklı büyümeye başladılar. Menekşelerimizin toprak değişimi de çok önemli. Bakın her altı aydan bir menekşenin toprak değişimi gerekiyor. Çiçek açan menekşelerimizin çiçekleri solduktan sonra arkadaşlar toprağını değiştireceğiz. Aynı saksıya dikebiliriz. Sadece toprağını değiştireceğiz. Yeniden dikim yapacağız. Toprak değişimi menekşe için çok önemli. Yılda iki kere toprak değişimi yapmamız gerekiyor. Saksı ölçüsünü de ben şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Anaç menekşelerin saksı ölçüsü bakın bu kadar. sekiz santimlik bir saksıda büyümesi gerekiyor. Bundan büyük bir saksılara diktiğimizde menekşeler sadece köklerine çalışacak arkadaşlar. Çiçek açması için de bol ışık ve küçük saksılarda tutmaya özen gösterin. Anaçlarınızı sekiz santimlik bir saksıda, fide aldığınız menekşelerinizi de büyüyene kadar pet bardaklarda tutmaya çalışın. Normal olarak her altı aydan bir toprak değişimi yaptığınızda menekşeleriniz çok güzel sağlıklı gelişim gösterecektir. Birinci olarak menekşelerinizi kaliteli toprağa dikmeniz gerekiyor. İkinci olarak bol ışık olan yere koymanız gerekiyor. Üçüncü olarak da saksı ölçüsü sekiz ve dokuz santimlik saksılarda tutmanız gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Menekşelerinizi ilaçlayarken sadece gece saatlerinde yapmanız gerekiyor. Gece yapılan ilaç menekşelerin yapraklarını işliyor. Gündüz yaptığınızda menekşelere bir faydası olmuyor arkadaşlar. Çalışın gece saatlerinde yapın. Bir boş odada yapın. Gündüz normal ışık olan yere bir yere koyabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için faydalı bilgiler vermişimdir. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni bırakarsınızsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone değilsinizse abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanızsa yayınladığım videodan anında haberdar olursunuz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın.